Evet sevgili dostlar, hep Almanya'daki trenleri çekmiyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi de Türkiye'de trene bineceğim. Yazları <laughs> saçıma bak. Yazları arabayla geliyoruz ama şimdi arabasız uçakla geldim. O nedenle trenler bizim dostumuz diyoruz ve Marmaray'ı bekliyorum. Şu anda Pendik istasyonundayım. Bakalım gelecek mi tren? İşte burası Marmaray Pendik durağı. Bayağı da ilk defa kullanıyorum ha bu durağı galiba ben. Birkaç kere Marmaray kullandım ama Pendik durağını hiç kullanmamıştım. Trenleri yıkamak için otomatik makine varmış burada. Ben daha yeni görüyorum. İlk defa geldiğim için. Güzel ya. Gelişmiş bir durak. Ama yine de bir gerilik var ya. Bir şeylik var, bir farklılık diyeyim. Bu arada yaza göre Türkiye acayip pahalanmış. Her şey pahalı geldi bana. Yine %20, %30 böyle sanki artmış gibi fiyatlar. Belki %30 yoktur ama %20 vardır. Bir iki yerde atıştırma fırsatım oldu. Fiyatlar yüksek. Bununla nasıl baş ediyor insanlar hala anlamış değilim. Son durumlar bu şekilde. Hoşça kalın. Videoyu izlemeye devam edin. Hah, geliyor tren. Galiba geliyor, evet. Ne kadar yavaş geliyor arkadaş.
Gelecek olan trenimiz Halkalı trenidir. Gelecek olan trenimiz Halkalı trenidir bilginize.
Halkalı'ya kadar gidiyormuş. Ben Bostancı'ya kadar gideceğim. Ne kadar yavaşsın arkadaşım. S-Bahnlar öyle mi? Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.